Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. yirmi dokuz Ağustos Cuma günü gündüz Bursa At Yarışı yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. on koşulu bir program, dolayısıyla iki altılı var. Tahminlere geçmeden önce videoyu destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica eder. Katkılarınız için teşekkürlerimi sunarım. Birinci koşuyla Bursa yarışları saat on üç otuzda başlıyor. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz kumda start alıyorlar. Birinci koşuda favorim bir numaralı Madame Scarlett olacak. Mehdi Altın'la rakibi iki numaralı Tuleyna Nurettin Şen ve yedi numaralı Monumental Kadir Tokaçoğlu uygun kilosuyla yazdık. Bence bu üç at yeterli. bir, iki, yedi diyoruz birinci koşu için. İkinci koşu satış koşusu üç yukarı İngilizler bin beş yüz metre çim pistte start alıyorlar. Burada, e, kalitesine inandığımız bir numaralı Zorro Mustafa Çiçek'le normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım artık ve bankomuzdur. İkinci koşu bir numara. Üçüncü koşu şart üç, dört yukarı Araplar bin yedi yüz çimde on bir at start alıyor. Favorimiz bir numaralı Aller Gülü Işman çizikli son yarışında kazanmıştı. Rakibi iki numaralı Belki Sana Masum Turan, üç numara Ekürler'den Anemon Çiçeği Ali Can İnci ve altı numara Hazbalık Muhammed Mir Bilgin. Sıralama üçüncü koşuda bir, iki, üç, altı şeklinde oldu. Dördüncü koşu iki yaşlı İngilizlerin meydan mücadelesi bin dört yüz kumda start alıyor. üç isim arasında geçmesini beklediğim bir yarış. dört numaralı High Ground'la başlıyorum. İlk startında üçüncü oldu Tugay Alıcı'yla. Rakipleri bir numaralı El Kuikamo, Mehdi Altın ve iki numara El Alakran Mustafa Çiçek. Sıralama dört bir iki şeklinde oldu üçüncü koşuda. Düzeltiyorum, dördüncü koşuda. Dördüncü koşu dört bir iki. Beşinci koşuya geldik. İkinci altılı bu yarışla sa-, başlayacak saat on beş otuzda. Handikap on altı zor bir yarış her zaman olduğu gibi. Başlangıca konulmuş ilk ayaklara. üç yukarı İngilizler bin dört yüz çime çıkıyorlar. Favorimiz burada iki numaralı Il Postino Muhammed Bir Bilgin, rakibi beş numaralı Dreamliner Mahsun Turan. Daha sonra altı numaralı The Admiral bomboş klasıyla Onur Atmaca ve dokuz numara Angel Quest elli iki kilo yine uygun kiloyla Bekir Mert Mırık. Sıralama iki beş altı dokuz şeklinde oldu ama bu yarış gerçekten karışık. dokuz atında inanılmaz birbirine yakın, e, şansları olduğunu düşünüyorum. Biz bütçeleri yükseltmemek adına dört at yazdık. Yoksa normalde hepsi yapmalık bir yarış. Sıralama iki beş altı dokuz. Altıncı koşu handikap on altı, tıpkı bir önceki yarış gibi. Bu yarışta handikap on altı, dört yukarı Araplar bin üç yüz şimdi start alıyorlar. Yine burası da çok çok zor bir yarış. Sürprizleri çok müsait. Hangi at kazanırsa kazansın, kazansın hiç şaşırmam. on bir numaralı Mergen Han'la başlayacağım Mustafa Çiçek. on numara Dilda Muhammed Mir Bilgin. yedi numara Ekürler'den editör Mehdi Altın ve altı numaralı Çerdiğin Halit Gökçe. on bir, on, yedi, altı. Bu dört atı öncelikle yazdık.
Tabi gönül isterdi ki daha fazla yazalım ama bu kadar e, bütçeleri zorlayamıyoruz. Yedinci koşu Nilüfer Hatun koşusu, kısa vade altı, dört yaşlı Araplar iki bin çim. İki atın arasında bir yarış. üç numaralı Nergis'i Hişman Çizik ve beş numaralı Tarçın Kız Muhammed Mir Bilgin. Şimdilik beş üç iki at yazıyoruz. Duruma göre burası teke düşürebiliriz belki ama şu an beş üç iki atla geçtik. sekizinci koşu Behçet, e, Behzat Ilgaz koşusu, kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz çim. Yani burada beş at var. Acaba tek atabilir miyiz diye çok düşündüm ama emin olamadım. iki numaralı Fadır Mehmet çok formda ama kumu iyi, çimi biraz soru işareti bende. Ee, bir numaralı İs-, İsvinoz'da Kadir Tokaçoğlu var ve üç numaralı Golden Razor'da da Muhammed Mir Bilgin var formda. Yani iki bir üç yapıp burayı biraz rahat izleriz diye düşünüyorum ama tabi tek geçmek isterdim bu yarışı ama geçemedik. Gelelim dokuzuncu koşuya. Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum. Tekimiz burada bir numaralı El Rey Scorpion Muhammed Mir Bilgin'in artık e, ikincilikler serisini bitirmesini bekliyorum. beşinci ayak bir numara Banko. Son koşu handikap on dört. dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz çimde start alıyorlar. Burası da kalabalık, bir o kadar sürprize müsait bir yarış. Bu koşuda favorimiz üç numaralı Odhantay olacak Mehmet Ali Akgöbek'le. Daha sonra beş numaralı Çimengöz Okan Gökçe, on dört numaralı Nurbanu Sultan Muhammed Mirbilgin ve on üç numaralı Şevkatoğlu Alican İnci. Sıralama bu koşuda üç beş on dört on üç. üç beş on dört on üç şeklinde. Bu yarışta bayağı bir karmaşık. Yarın Bursa programı güzel sürprizler, e, güzel ikramiyeler verebilir diye düşünüyorum. Evet, fikirlerimiz bu şekilde. Eğer not alamadıysanız web sitemiz Horse Turk'ü ziyaret ederek oradan da bakabilirsiniz şablonlarımıza ücretsiz bir şekilde. Bu videodan sonra İstanbul tahminlerimiz olacak. Sizler kendi düşüncelerinize göre tekrar bir değerlendirme yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.